Merhaba sevgili arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sevgili Başak Burçlarını ve yükselen burcu Başak olan arkadaşları Temmuz 2021'de neler bekliyor? Hep birlikte onun açılımını yapacağız. Ve başlıyoruz. Tamam. Kendini madem attı biz de oraya koyarız onu. Bu arada kendine atan kart çok güzel aslında. Kutlama kartı sevgili arkadaşlar. Değnek dörtlüsü. İş hayatınızda çıktı. Bu da iş ortamında güzel bir gelişmeleri, güzel bir ortamı gösteriyor. Aynı zamanda eğer işe girme gibi bir durumunuz söz konusuysa, bir iş başvurunuz vardıysa da bununla alakalı da güzel gelişmeleri gösteriyor sevgili arkadaşlar. Olumlu yönde bir iş başvurusunun cevabını alabilirsiniz ya da birdenbire karşınıza iş arıyordunuzsa güzel, hoşunuza gidecek bir iş karşınıza çıkabilir sevgili arkadaşlar, başvuruda bulunacağınız. Eğitim alanında da sevgili arkadaşlar olumlu ve güzel gelişmeleri gösterir ve evle alakalı da evde oturuyorsanız, çalışmıyorsanız, sizler de evle alakalı bir şeyler yapmak istiyorsanız bununla ilgili güzel gelişmeler olacak sevgili arkadaşlar. Bazen bu bir tadilattır, bazen bir yerleri değiştirmektir. Yani her türlü konuda güzel bir yeniliği, hoşlukluğu ve huzuru, birlikteliği gösterir sevgili arkadaşlar bu. Şimdi bu böyleyken altta mahkeme kartı çıktı sevgili arkadaşlar. Mahkemesi olan arkadaşlar için de şunu söyleyeceğim. Olumlu yönde mahkemeniz varsa bu ay, olumlu yönde gelişmelerin olacağını, sonuçlanacaksa eğer sizin lehinize sonuçlanacağını, eğer devam edecekse de ara bir mahkeme ise de sizin lehinize devam edeceği güzel gelişmelerin olacağını gösterir bu kart. Çünkü üzerindeki o kutlama da gerçekten bir içinizin rahatlayacağı ve sizin bir feraha çıkacağınızı gösterir bu sevgili arkadaşlar. Belirleyici kartınızsa şövalye, kılıç şövalyesi, bu da soğukluğu, öfkeyi, saldırıya geçmeyi gösteriyor. Ama buradaki konumda sevgili arkadaşlar kötü anlamda değil. Ayağa kalktığınızı, artık bir şeyler için gerçekten mücadele etmeniz gerektiğini ve mücadeleye başladığınızı gösteriyor bu. Ve bunun sonucunda da gelen o kurtuluş, bir şeylerden artık kurtulmanız ve kutlama geliyor. Yani gerçekten sevgili arkadaşlar, şimdiye kadar oturuyordunuzsa ya da kendinizi kısıtlanmış hissediyordunuzsa bu ay bununla alakalı güzel gelişmeler olacak. Canlanma geliyor.
uyanış geliyor ve sizin lehinize güzel kutlamaların ya da iş ortamınızda güzel bir iş ortamının olacağı bir dönem geliyor sevgili arkadaşlar. Bu gayet güzel çıktı. Peki duygusal hayatınız da buna bağlı olarak zaferle devam ediyor. Değnek altılısı kutlamanın devamı zaten arkadaşlar. Yani gerçekten çok güzel bir şeyler olacak. Tılsım şövalyesi belirleyici kartınızda duygusal olarak ve değnek prensesi bakın. İşle alakalı ya da evle alakalı, ailevi, yani bir takım konularda gerçekten Temmuz ayı sevgili Başak Burçları sizin için güzel sonuçlara, kutlamalara sebep olacak bir ay olacak. Gerçekten müjdeli, huzurlu, mutlu, düğün dernek olabilir. Kutlamalar var çünkü gerçekten çok güzel kutlamalar var ve Tılsım Şövalyesi de şöyle bir karttır. Hiçbir şey tesadüf değildir, ani değildir. Önceden adımlarınızı atmışsınızdır. Hesaplayıp kitaplayıp ilerlemişsinizdir ve şimdi onun meyvesini topluyorsunuz. Sonucu sizin istediğiniz gibi olmuştur. Emeğinizin karşılığını alıyorsunuzdur arkadaşlar. Bu yönde güzel bir takım gelişmeler olacak. Duygusal hayatınız çok güzel çıktı. Aynı zamanda bazılarınız için de bir adım size doğru atılabilir. Bunların dışında sevgili arkadaşlar, bunlar hepsi bir kenara. Bazılarınız için hayatınızda kimse yoksa bir teklif alabilme durumunuz var sevgili arkadaşlar. Size doğru güzel bir adım atılacak. Değnek Prensi çünkü aynı zamanda duygusal açıdan da size bir çıkma teklifidir ya da direkt olarak size söyleyemese bile karşı taraf bir şeyleri hareketleriyle ima edecektir arkadaşlar. Siz bunu hissedeceksinizdir. Size doğru bir adım atan olacak. Peki gelelim sağlığınıza. Belirleyici kartınızla bakın sevgili arkadaşlar çok güzel çıkıyor. Burada da kutlama çıkmış. Kupa üçlüsü de kutlama. Aynı zamanda burada şeytan kartıdır bu. Burada ikili ilişkilerdeki tutkuyu da gösterir aynı zamanda. Tutkulu ilişkileri ve aynı zamanda da arkadaşlar şeytanın yaptığı neydi bize? Sürekli işlerimizi bir şekilde geciktirmeydi. Şimdiye kadar dediğim gibi işinizde mahkemeniz vardıysa ya da bir şeylerde bir gecikme yaşıyordunuzsa Temmuz ayı sizin için kutlamalarla geçecek ve bu gecikmelerin artık sonuçlanacağı ve lehinize güzel gelişmelerin olacağını müjdeleyen bir kart olarak çıktı. 3 kartta da bu çıktı sevgili arkadaşlar. Peki gelelim sağlığınıza.
Sevgili Başak Burçları, bir kere güzel ama sadece şurada bir uyarı var. Kılıç üçlüsü iki şıktır. Birincisi kalple alakalı gerçekten sağlıkta çıktığı zaman kalp ağrılarını gösterebilir. Eğer öyle bir durum yaşarsanız sevgili arkadaşlar kesinlikle ihmal etmeyin. Bir doktora görünün. Yani ciddi bir şey olması gerekmiyor illaki ama en azından bir şeyler de varsa, sinyal veriyorsa başında yakalamış olursunuz. Bu birinci uyarısıdır. İkinci olaraksa sevgili arkadaşlar hayatınızdan bir şeylerin gitmesidir, çıkmasıdır. Bu da nedir? Sağlıkta olduğuna göre bazı korkularınız, ay kartı var. Ay kartı da şimdiye kadar korktuğunuz bazı mevzular vardıysa sağlığınızla ilgili ihmal ettiğiniz, yapmadığınız, onları bu ay yapacağınızı, bu ay kendinize vakit ve zaman ayıracağınızı ve şu tılsım kralı gibi tahtınızda sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir şekilde kendinizden emin ve güven içerisinde oturacağınızı gösteriyor sevgili arkadaşlar. Ne yapıyoruz demek ki? Bu ay artık kendinizi ihmal etmiyorsunuz. Sağlık kontrolleriniz varsa gidin. Bir şeyleri başlatmanız gerekiyorsa başlatın. Ufak da olsa kendinizde bir şeyler hissediyorsanız sıkıntı olarak onları da ihmal etmeyin. Bir doktora görünün ve bilin ki karanlıkta olan şeyler aydınlanacak arkadaşlar ve siz bu kral gibi sağlıklı bir şekilde tahtınızda oturacaksınız. Ciddi herhangi bir sıkıntınız çıkmayacak çünkü. Gerçekten arkadaşlar sadece ihmal etmeyin. Kendinizi ihmal etmeyin ve bu ay şöyle güzel aileyle birlikte, sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla birlikte çok güzel kutlamalarınız olacak arkadaşlar. 3 kart ayrı ayrı kutlamaları gösterir tarot destesinde. Üçü de çıktı sizde bu ay. Evet sevgili Başak Burçları, önümüzdeki ay sizi neler bekliyor Ağustos ayında? Onu da diğer açılımımda yine hep birlikte bakıp göreceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın ve hoşça kalın.